Kazanız mübarek olsun. Oley. Oley, oley, oley. Ahmet Zerin gel kardeşim. Azot temel halde elektron dizilimi ile ilgili. Yapalım kardeş bunun elektron yedi. Bismillah. bir S kare, iki S kare, iki P üç. Başlayalım konuşmaya. Ne? Tam dolu orbital sayısı yarı dolu orbital sayısından fazlaydı. Eyvallah Nurcum, eyvallah. Kardeş şöyle çizdim. Dolu, dolu, yarı, yarı, yarı. Tam dolu orbital sayısı yarı dolu orbital sayısından fazla değil. Az kardeşim gitti. En yüksek enerjili orbitali iki P üç ile sonlandığı için iki P'dir. Doğru. N eşittir iki, L eşittir bir demek iki P demektir. E ona da iki P üç yazdığımıza göre bu da nedir? Doğrudur. Cevabım Denizli'dir. Allah aşkına bu soruya kolay falan demeyin. Ö S Y M her yıl buna benzer soru soruyor. Her yıl. Ve gidip de öyle afaki büyük atom numarası falan da sormuyor. Azot, sodyum, potasyum, magnezyum her neyse. Güzelce kardeşim elektron dizilimini yazmayı öğren. Ondan sonra bileceğin çok büyük bir bilgi yok. L değeri S'de sıfır olduğunu, P'de bir olduğunu, D'de de ters yazdım. Ne? iki olduğunu bil. P'yi bile sormuyor adam sana. Lütfen parçala. Gel şimdi. Farklı kaplarda bulunan ozon ve oksijen gazlarıyla ilgili bu gazlar için hangileri eşittir? Kardeşim P V doğru orantılıdır N T. Basınç, hacim, sıcaklık belli. Molü çekeceğiz. Çekelim kardeşim. P V altı çarpı iki on iki bölü Kelvin'a çevir. iki yüz yetmiş üç kime ait? Oksijene ait. Ozon N O üç dört kere üç on iki bölü iki yüz yetmiş üç kardeş. Aha da bunların malları eşit geldi. Dikkat. Malları ne geldi? Eşit geldi. Ö S Y M'nin yine buna benzer bir sorusu var. Malları eşitse molekül sayıları eşit. Ortalama kinetik enerji sıcaklığa bağlı. Kelvin'a çevirirsen ikisi de iki yüz yetmiş üç, o da eşit. Yoğunluk yorumlayacaksın. Yoğunluğu yorumlarken bunların mollerinin aynı olduğunu buldun mu kardeşim? Molleri aynı. E molleri aynıysa gramlarını bulalım. bir mol kabul edelim molünü. Bu otuz iki gram, bu kırk sekiz gram. Yoğunluk ne? M bölü M, şey M bölü V. otuz ikiyi ikiye böleceğim. kırk sekizi üçe böleceğim. Ne gelecek yine? Aynı gelecek. Cevabım hepsi oldu. Denizli diyen, Ceyhan diyen kardeşim. Lütfen. Molleri eşit. Sıcaklıkları eşit olduğu için kinetik enerji eşit. Gramlarını buldum. M bölü V yaptım. Yoğunlukları da eşit. Hepsi eşit.
Hocam P V eşit o zaman N R T'de eşit olması lazım. Bunların sıcakları farklı, o zaman molekül farklı olması gerekmez mi? Kardeş sıcaklıkları farklı değil. O kadar espri yaptık. Celsius ne diyorsa iki yüz yetmiş üç fazlası dedik Kelvin. Instagram hesabımızda iki milyon kişi bu espriyi güldü, eğlendi. Lütfen Ahmetciğim, canım benim. Birisi Celsius, biri Kelvin, sıcaklıkları aynı. Sıcaklıkları aynı, P V'leri aynı, eşek gibi malları da aynı olacak. Mallar aynıysa molekül sayıları aynı, sıcaklıklar aynı, kinetik enerji aynı. Abo tabi dikkat, dikkat, dikkat. O yüzden deneme çözüyorum kardeş. O yüzden size hatırlatmak için bunları. Yoksa bunu oturur sen de çözersin. Gel yayını izle diye değil. Ufak ufak hatırlatalım. Ufak ufak tekrar edelim. Gel. Kardeş bir soruda deniz D yoğunluk görüyorsan molarite eşittir denizde yüzen on manken diyeceksin kardeş. Denizin D'si bir iki. Yüzdesi kırk dokuz çarpı on bölü kardeş doksan sekiz. Şuradan iki kalır. Yukarıda on iki bölü ikiden ne gelir? altı gelir. Cevabım Edirne geldi. Geçiyorum. Evet. Dikkatli dinle şimdi. Burada da yine dikkat etmen gereken bilgiler var. Verilenlere göre hangileri doğrudur diye sormuş. Karbon monoksitin molar oluşum ısısı. Karbon monoksit bir mol oluşmuş mu? Evet. Oluşum ısısı demek elementlerin kararlı halleri olacak. Evet. O zaman biri yapıştır kardeş. Karbondioksitin molar oluşum ısısı. Canım benim kurban olduğum iki molü bu ya. bir molü evet iki yüz seksen üç yapar. Ama ama dikkat ama ne ama? Bak karbon monoksitle oksijeni birleştirdiğinde bir mol karbondioksiti iki yüz seksen üç bulmuş. Molar oluşum ısısı demek elementlerinden demek. Yani işin içine bileşik girmemeli kardeş. Bu ne? Yanlış. Yetti. Bak Ahmet Edirne demişim bak. Karbon monoksitin molar yanma ısısı. Şimdi yine dikkat edelim. Yine dikkat. Yine dikkat. Kaç mol karbon monoksit yanıyor burada? iki mol. iki molü bu kadarsa molar yanma dediğine göre onun yarısı kadar olacak. Bu da yanlış kardeş. Cevabın yalnız bir gelecek. Anlatabiliyor muyum? Ha, önceki soru. O zaman bir şey demiyorum. Evet. Burada dikkat ettik mi? Molar oluşum elementlerden bir mol olacak. Molar yanmada bir molünün olması lazım. iki molünün. O yüzden Adana geldi cevabım. Kardeş bana rotarlı geliyor yorumlarınız. Hız, hız bağıntısı meşhur sorulardan birisi. Şöyle çalışalım kardeş. Bunların değeri birbirine eşit.
X'i iki katına çıkardım. Kuvvetini bilmiyorum. A olsun. Hız da iki katına çıktı. Yani buradan A'nın ne olduğunu, bir olduğunu, X'e göre birinci dereceden olduğunu anlıyorum. Sonra devam edelim. Şöyle aldım. Baktığım zaman şöyle bu iki katına çıkıyor. Bu ise dörtte birine düşüyor. Dörtte birine düştü. Kuvveti kaç buldum ben kardeşim? bir mi buldum? O zaman bir bölü dördün birinci kuvveti hızı dörtte birine düşürmesi lazım. Peki kaç şu anda? sekiz. Dörtte biri ne yapar bunun? Şöyle gösterelim. iki çarpı on üzeri eksi üç yapar. Peki benim hızım kaç olmuş? dört çarpı on üzeri eksi üç. Olması gerekenin iki katı olmuş. Peki bu kaç katına çıktı? iki katına. Kuvveti B olsun. Ney? iki katına çıkınca o da iki katına çıkıyorsa benim B değerimde kaç gelir? bir gelir. Ne demek bunun yorumu? Hız eşittir K çarpı X'in de biri, Y'nin de birinci kuvveti demektir. O zaman hız sabitinin birimi nasıl bulunuyordu? K eşittir L bölü mal üzeri derece eksi bir çarpı bir bölü saniye. Yani cevabım L bölü mal olmalı. Diğer şıklarım çöpe gitmeli. Peki sayısal değerini nasıl bulacağım? Yerine yazacağım herhangi bir deneyde. Ben birinci deneyi seçiyorum. dört çarpı on üzeri eksi üç eşittir K çarpı sıfır dört çarpı sıfır ikinin kendisi. Buradan sıfır dört, şuradan bir sıfır dört götürsem burada sanırım sıfır sıfır ne kalır? bir mi kalır? Bu da bir bölü beş, karşıya atarsam Adana gelir cevabı. Anlatabildim mi? Var mı error veren? Bakın burada mesela şu deneysel adımları hatırlamanız, bir de hız sabitinin biriminin pratik yoldan nasıl bulunduğunu anlamanız sizin için kârdır kardeş. Kâr. Gel. Sabit hacimli bir kapta dengesi kuruluyormuş, sıcaklık arttırılıyormuş. Sebahattince anlatıyorum, çok iyi dinle beni. Sıcaklık ürünlerde mi kardeşim? Ürünlerde ise ürünlerden tokadı patlattın mı tepkime girenlere kayar. Girenlere kayarsa dikkat, bu tarafa kaydı tepkime. Dikkat, dikkat, dikkat. üçten başlıyorum, basınç. P V doğru orantılıdır N T. Yani senin hacmin sabit, sıcaklığı arttırdın, artı tepkime iki x kadar buradan harcanacak. üç x artı x. Yani dört x üreteceğim.
iki x harcayacağım. iki x kâra geçeceğim. Volüm de artacak. Volüm arttı. Sıcaklığım arttı. Toplam basınç artar. Girenlere kaydığına göre azotun derişimi artar. Adını unut, bunu unutma. Denge sabitini etki eden tek faktör sıcaklık. Tek faktör sıcaklık. Delta H küçüktür sıfır olan tepkimelerde ne yorumu yapacağım abi? K C ile T ne orantılıdır? Ters orantılıdır. Sen sıcaklığı arttırırsan K C artmaz, azalır. Cevabın C seçeneği gelir güzel insan. Anlatabildim mi? Gel yedi numaralı soruya. E X'im varmış benim. E X'im. Şöyle zayıf bir asitmiş. Bakalım nasıl yorumlayacağız. PH'u on bir ise hayırlı akşamlar. Eyvallah kardeş. P O H on bir olduğu yerde E H'ım üçtür. Ortamdaki H'ımın derişimi ise on üzeri eksi üçtür. Şimdi gel bana. E X E artı X eksi diye iyonlaşacak. Kendisi sıfır bir iken H on üzeri eksi üç. bire bir olduğundan bu da on üzeri eksi üç olacak. Gel bana kardeşim. Bu adamın kendisi sıfır bir, verdiği on üzeri eksi üç. Bu adam kalıbının adamı değil. Bu adam değil bir kere. Neden? Kuvvetli değil. O zaman kuvvetli asit patladı. Ürünler bölü girenler on üzeri eksi üçümün karesi bölü on üzeri eksi bir kaç yapar? K A yapar. Yani on üzeri eksi altı bölü on üzeri eksi bir doğrudur. İyonlaşma yüzdesi ne demek? Kendisi sıfır bir iken ortama on üzeri eksi üç verdi. O zaman diyorum ki yüzde kaç verir diyor. Ne yapıyorum? bin katını alıyorum. Bunun da bin katı yüzde bir Edirne gelir cevabı. X, Y, Z metallerinin yükseltgenme eğilimleri verilmiş. Ne eğilimleri? Yükseltgenme ne demek? Elektron verme eğilimi. Elektron verme demek aktiflik demek zaten. X büyüktür, Y büyüktür, Z yapıştır kardeşim. X metalinden yapılmış kapta bu çözelti saklanamaz diyor. X'im daha mı aktif? O zaman X Y'den daha aktifse Y'nin iyonunu gördü mü dayanamaz. Hemen ona elektron verir. O zaman tepkime olur. Tepkime olursa saklanamaz, yapıştır. Şimdi Z'ye gel. Z ne? Pasif. Pasif olan adam kimsenin iyonuna elektron veremez. Kendiliğinden nah gerçekleşir. O zaman cevabım Bursa olur. Yorum şu kardeş. Veren el alan elden üstündür. Veren el alan elden daha aktiftir. Veren adam hangisine elektron verir? Kendisinden daha pasif olan metalin iyonuna. sekiz böyle. dokuz gelsin. Bir.
Tuz köprüsünde anyonlar kimler kimler? Kimler? Anyonlar. Adanalılar ikinci kaba doğru hareket ediyormuş. Şiirimiz şu. Adanalılar Adana'ya, Kütahyalılar Kütahya'ya gidiyor. Pilde bile milliyetçilik var kardeş. O zaman anyonlar ikinci kaba gidiyorsa ikinci kap anottur. Birinci kap katottur. Bunun Türkçe meali G X'ten daha aktiftir kardeş. X'in yükseltgenmesi Y'ninkinden küçüktür. Y'ninki X'inkinden büyüktür. Yapıştır. üç mol X katısı çözünürken iki mol Y katısı oluşur diyor. Oluşur mu? Oluşur mu? Oluşur mu? Bir bakalım. üç mol katısı çözünürken Kütahya'da çözünme olmaz. Kütahya'da aşınma değil kaşınma olur. Çözünür diyor. Yanlış. Cevap B geldi. Dış devrede elektronlar Adana'dan Kütahya'ya. Sıcaklıkla pil gerilimin ters orantılıdır. Arttırırsan azalır. Katotta indirgenme olduğu için Edirne şıkkımda doğru gelir. Denizli olmaz, Bursa olur. Devam. on. Standart pil potansiyelini iki volt olarak vermiş. Bakırın indirgenmesini vermiş. Alüminyumun indirgenmesini soruyor. Kardeşim, canımın içi. Bakır burada ne yapıyor? İndirgeniyor. Sana verdiği reaksiyonda ne yapıyor? Yükseltgeniyor. Ters çeviriyorum. sıfır nokta otuz dört bakırın indirgenme potansiyeli. Alüminyumun yükseltgenme potansiyeli kaç o zaman? iki yapabilmesi için toplamda bir altmış altı gelecek. bir altmış altı bunun yükseltgenme potansiyeli. Elektron verme potansiyeli. Adam indirgenmeyi tersini soruyor. Eksi bir altmış altı Adana'yı patlatacağım. Evet, tam isabet. Savaşçı kardeşim benim. Geldim organik. Karbon ve hidrojen elementinden oluşan organik bileşiğin sıfır sıfır beş malı yakıldığında eşit mal sayıda karbon ve su, karbondioksit ve su oluşuyormuş. Bu organik bileşik üç buçuk gram olduğuna göre, kardeş ben şu sıfır sıfır beşi sevmedim. Şöyle yapalım mı? Ney? bir bölü yirmi mi demek o? bir bölü yirmisi üç buçuk gramsa bir molü ne kadardır? Ne kadardır kardeşim? yirmi ile çarparım on, yetmiş gram mı gelir? iki ile çarpsam yedi, yetmiş gram. Yani bu bileşiğin mol ağırlığı yetmiş gram olacak. Şu cümleyi de yakala kardeş. Yakıldığında eşit sayıda oluşuyorsa şöyle diyelim. N tane karbondioksit, N tane su oluşuyor. Yani bu adamın yapısında N tane karbon, iki N tane de hidrojen olacak.
N parantezini alırsam C H iki dışında N olacak. Buradan bu mübarek sayı on dört N ile çırpıştırırsam yetmiş yapar. beş de C beş H on Ceyhan geldi. Eyvallah. Tebrikler Ceyhan diyen arkadaşlar. Evet gel. Şu anda mezun varsa aranızda tokatlayabilir. Görmeyenler zorlanabilir. Anlatayım. İlk defa duyacaklar da güzelce öğrensin. Kardeş üçten başlıyorum. Bromlu suyun rengini gidermek demek. Yapısında bazı özel durumlar hariç ki o özel durumları Ö S Y M sormaz. Şu manzara ya da bu manzara varsa bileşiğin yapısında karbon ile karbon arasında ikili bağ, iyi dinle, ilk defa dinleyecek de öğrensin. Üçlü bağ varsa bu adam bromlu suyun rengini giderir. Türkçesi pi bağı varsa genel olarak özel durumlarda var ama tekrar ediyorum, bromlu suyun rengini giderir. Bu doğru. Şimdi geldim amonyakla gümüş nitratla yer değiştirme demek. Dikkat, hemen öğren. Bu reaksiyonun verilecek bileşik şu manzaraya sahip olmalı kardeşim. Şu manzaraya. Yani üçlü bağ yapan karbonda hidrojen olması lazım. Peki bak bakalım. Üçlü bağ yapan karbonun sağında da ne var? Karbon, solunda da karbon var. O zaman unuttuysan hatırla Ahmet'im. Canım benim. Yani bu olmaz kardeşim. Anlatırken bunlara ne deniliyor biliyor musun şu bileşiğe? İç alkin deniliyor. İç alkinler bu tepkimeyi vermez. Uç alkinler verir kardeş. Dolayısıyla bu patladı. Gitti. Adlandırması. Eğer pi bağı varsa en uzun zinciri bulduktan sonra ona küçük numara vermeye çalışırsın. Buraya bir, buraya iki, buraya üç, buraya dört, buraya beş dersin. O zaman dört metil iki pentin olacak. Pentin ne? İki, üçlü bağın yeri. Onu ne yapmamış? Belirtmemiş. O zaman cevap bu da gitti. Yanlışı soruyor bir iki. Anlatabilebildim mi kardeşim? Alkin olduğu için numaralandırmaya üçlü bağ küçük numara verecek taraftan başladım. dört metil doğru. Ancak üçlü bağın yeri belli değil. Dolayısıyla o ne oldu? Yanlış oldu. Kabul. Anlatabilebildim mi? on üç numara son soru. Gel kardeş. Bu ne? İkili bağ var. Şurada bir manzara. Dikkatli dinle beni. Kardeş buna alken diyoruz biz. Sebahattin diyoruz buna. Sebahattin de alkin. Tamam mı? Su katıyorsan eğer su kattığında suyu hidrojen ve O H olarak düşüneceksin. Ve suyu ifade ederken burada hidrojenin birini bir karbona, diğer hidrokside diğer karbona ekleyeceksin. Mantık şu. Numara verdim. bir, iki, üç. bir numaralı karbonumda iki hidrojenim var. iki numaralı karbonumda bir hidrojen var. Para parayı çeker diyorum ben. Esprisi bu. Hidrojen hidrojeni çok olan karbona dahil oluyor. Hidroksit ise diğer karbona dahil oluyor. Velhasıl kelam C H üç arada C H buraya O H bağlıyorum. C H ikiyi de C H üç yapıyor. İ bağını yok ediyorum. Buna ne deniliyor abi? Katılma tepkimesi deniliyor. Bu kurala da Markovnikov kuralı deniliyor. Para parayı çekiyor. Hidrojen hidrojeni çok olana gidiyor. Gel bana I U P A C sistemine göre bir, iki, üç hidroksitin olduğu yer nerede? birde değil ikide yetti. O H varsa hidrojen bağı vardır. Yapıştır. O H'ın bağlı olduğu karbona odaklandığında kardeşim bir karbon burada, bir karbon da bunda, buna ikincil karbon sekonder alkol özelliği gösterir diyor. Cevabım Denizli'yi işaretliyor. Anlatabilebildim mi? Var mı anlaşılmayan nokta? Evet. Bu şekilde yayınımı bitiriyorum. Var mı müsaade? T Y T ile başladık. A Y T ile bitirdik. Oldu mu?